Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba. <laughs>
<laughs> Ee, uzun bir zamandır video atamıyoruz. Ee, sormuşsunuz.
Evet. Merak etmişsiniz.
<laughs> Uzun zamandır video çekmeyince de insan böyle bir tuhaf hissediyor.
Tutukluk oluyor. Evet.
Evet.
Yani her şeyi unutmuşuz.
Her şeyi unutmuş.
Tripodu bile yapamadık. Bir saat uğraştık orada. Ee,
Ee, neden çekmedik?
aynen. Şimdi biz en son e, Ağustos başında video koyduk.
Hayır, koymadık. Dur. Biz en son videoyu Ağustos'ta çektik. Çünkü Eda'nın doğum günüydü.
Aha.
Doğum gününden önce çektik ama videoyu bir türlü koyamadık. Neden? Videoyu o kadar uzun çekmişiz ki yarım saat yani editlenmiyor, anladın mı?
Çok uzun. Yarım saat bir video.
<laughs> Anladınız mı? Editlenmiyor.
Evet. Elimizdeki bilgisayarlar yetmedi bunu editlemeye. Ee, film gibi olmuş.
Bir şey diyeceğim, bir dursana. Tamam, zaten şey yapıyoruz ya. Ee, editi sanki birine yaptırıyoruz demiş miydin?
Evet.
<laughs>
Önemli değil ya. Ya yaptırdık, yaptık, yapıyoruz.
Ya kendimiz yapıyoruz, ne olacak aynen.
Aynen. Kimi bulursak. Tamam. Neyse, nerede kaldık?
Ee, boş ver, nerede kaldıysak kaldık.
Ha. Tamam, o zaman devam edelim ben.
Devam et.
Ee, işte en son e, bayağı altı ay falan oldu. Video biz çektik, o videoları koyamadık. Onlar bir köşede kaldı. Ee, tabii bunları koyamadığımız için aslında biz iki ay falan video koymamış olacaktık. Ayda bir video koyduğumuz için.
Evet.
<laughs>
<laughs> E, para kar amacı gütmüyoruz, anlayabilirsin. <laughs>
Evet, ortaya beğendiğimiz bir şey olunca, samimi olunca.
Bu arada tabii ki o videoları koymayacağız diye bir şey yok. Koyabiliriz. Umarım bir gün biterse editi.
Aynen. Yani zaten farkı fark ettiniz. Benim saçlar gitti. Üstüne uzamaya başladı. Onun saçlar gitti.
Ben saçlarımı, ben saçlarımı gerçi yıllar sonra kestiğim için. Bu videodan sonra zaten benim saçımı boyuyoruz.
Aynen.
Sürpriz bir video.
Evet.
Ee, bir gün Ayşıl bana dedi ki, senin anlatıyorum olayı direkt.
Şimdi biz... Ha şeyi anlatalım ondan önce. Biz şimdi en son Duygu'nun doğum gününde e, arkadaşlarla falan şey yaptık. E, bir araya geldik. İşte herkes meğerse bizim videolarımızı izliyormuş. <laughs> Ondan sonra işte şey dediler, neden video koymuyorsunuz başka falan dediler. Biz dedik ki videomuz var ama hani yapamadık işte editi falan bir türlü. Bir de e, derslerimiz farklı ve e, üniversitelerimiz de farklı bizim. O yüzden bir araya gelemiyoruz çok. Ee, bir de şey, Duygu çok yoğun, tiyatroya falan gidiyor.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ee, hayır, gerçekten ama yoğunsun.
Evet, yoğunum.
O yüzden dersten sonraki zamanları genelde dolu oluyor. Ben de e, bölümde olduğum için e, onun sınavıydı, vizesiydi falan oluyor. Hafta sonunda işte ya arkadaşlarla çıkmış oluyoruz ya da ben evde dinlenmiş oluyorum. Video çekemedik bayağı çok uzun bir süre. Sonra işte bize e, biraz böyle dalga geçer gibi, biraz sorgular gibi, neden video çekmiyorsunuz, ne oldu, yapamadınız mı?
Aranıza kara kediler mi girdi? <laughs>
Aynen, küs müsünüz gibi böyle şey oldu. Sonra işte en son, sonra doğum gününden sonra en son o zaman bu konu konuşuldu ve dedi ki tamam, biz bu işi tekrardan bir artık ele alalım.
Haşa. Sonra benim tabii e, yine ayağım kırıldı falan.
Gene.
Yine buluşamadık gene. Again, again, again. Neyse ondan sonracığıma e, ne oldu ya? Ayağım iyileşti. Biz Ayşıl'la buluşacağız falan. Özledim, nasıl özledim Ayşıl'ı anlatamam.
Ve ve edit yapacağız o gün.
Edit yapacağız. O çek, çek, çektiğimiz videoları editleyeceğiz, koyacağız yani. Her şeyi planladık falan. Ayşıl e, bana beni arıyor. Beni aramayan kız hani normalde ya ses atar, ya ses atar ya da mes- mesaj atar.
Telefon, aynen telefon senden.
Arıyor beni. Açtım efendim dedim. O zaman da kuzenimin doğum gününe gidiyorum. Efendim dedim. İşte neredesin dedim, yoldayım, arabadayım işte. Seni sonra arayayım mı? Ara. Bir daha aradı. Dedim arayacağım seni.
Şimdi bana dedi ki yarım saat sonra arayacağım ben seni dedi. Şimdi ben yarım saat bekliyorum onu yani şey yapmak için. Yarım saat geçti aramadı. Bir daha geçti. Mesaj atıyorum ara beni, beni ara. <laughs> Ondan sonra.
Sonra tekrar aradı. Dedim ben seni evde arayacağım. Bana diyor unutma ama tamam mı aramayı? Çünkü ben unutuyorum.
Aynen ben unuturum.
<laughs> Neyse ondan sonra gittim işte eve, aramadım ama mesaj attım. İşte böyle diyor Duygu diyor ee, olmuyor.
Olmuyor. <laughs>
<laughs> YouTube'u bırakalım, kapatalım dedim.
Evet.
Ayşıl ciddi misin? Sen o an insan böyle
Hayır ben sana ses attım değil mi galiba?
ben bir sesin şokuyla bir yazamadım.
Böyle bir on on beş tane falan ses attım Duygu. Şimdi anlatıyorum böyle olayları anlatıyorum işte falan böyle.
O kadar çok uzatıyor ki ben sinirlenmeyeyim diye daha çok sinirleniyorum.
Hayır Duygu ne yaptı biliyor musun? Söylüyorum. Ee, sesli dinlediyse yazıyor böyle, tamam mı? Yazıyor gözüküyor. on beş dakika bir şey yazdı yazdı. Ben en son ses kaydına dedim ki dedim sakın dedim içinden dedim geçenleri söylememezlik yapma dedim. Ben seni çok seviyorum. Dürüst ol dedim. Ondan sonra Duygu sildi bütün hepsini. Ondan sonra bana şey yazmış. Şu an ne söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. <laughs> Ama o kadar kibar ve kırmamaya çalışıyor ki. Ne söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Sonra konuşalım. <laughs> Ondan sonra ama ben anladım.
<laughs> Çok sinirlenmişim.
Çok sinirlendim tabii.
Ay, ay gözüm ağlıyor.
Çünkü çok böyle hevesli, heves <laughs> mutluluktan.
<laughs> Hayır, gözüm acıdı.
Ha.
Evet.
Sonra işte e, öyle bir konuşmamız oldu. Ondan sonra e, orada kriz anını güzel yönetti. Dedi ki biz dedi sonra konuşalım dedi bunu. Yüz yüzeyken konuş ben ne yiyorsa dedi. <laughs> Ondan sonra
<laughs> Tam öyle yazmadım, hayır.
aynen aynen. Ya hayır öyle demedi de hani.
Hayır, yani dedim ki bu, biz dedim bu karar yüzde başladık, yüzde son bulsun dedim.
Aynen.
Hani medeni bitiyorsa da öyle bitsin dedim.
Aynen. Evet. Güzel psikolojik baskı yaptı orada.
<laughs> Hayır saçmalama.
Biliyor ki bu maviş gözlerine bakınca hayır diyemeyeceğim. <laughs> Neyse ondan sonra işte ne oldu? Ee, biz iki gün ne geçti değil mi aradan?
İki gün geçti aradan, buluştuk, ettik.
Buluştuk.
Sonra aman dedik, aman ne olacak ki?
Aynen ben dedim ki ya dedim olmuyor dedim.
Yapalım.
Demeye kalmadı. Hemen öyle düşünme dedi. Ben dedi bundan sonra her şeyi ben yapacağım dedi. Ben de dedi her şey.
Editler bende dedim. Her şey bende dedim.
Aynen her şey bende. Sen dedi sıkılma dedi. Sadece dedi gel. Ben dedim ki bak dedim kanal senin olsun. Al senin olsun. Dedi ki olmaz.
Hayır.
Ben dedi biz bir başladık. Bir aynen işte en iyi arkadaş işte.
Birlikte başladık, birlikte biter bitecekse.
Böyle oluyor.
Öyle yani. Kanalı kapatma kararı aldık ama uygulamaya geçirmedik.
Uygulamadık.
Aynen.
Ee, biliyoruz ki siz de bunu hiç istemezdiniz.
Evet.
<laughs> Sizi de bizden mahrum etmek istemedik açıkçası.
<laughs>
Öyle bir şey oldu yani.
Ee, aynen bunu da merak edenlere buradan duyurulur.
Yavaş yavaş sonlandıralım çünkü çok uzun oluyor bizim videolarımız.
Evet, bitti bu kadar.
Bu bitti yani, bu kadar.
Aynen, kanalı kapatmıyoruz. Şu an devam. Tam gaz.
Evet. Kapanışı nasıl yapalım? Böyle tokuşturalım mı?
Aynen. O zaman biz birazdan çok riskli bir şey yapacağız.
Çok komik. <laughs> Saçımızı boyuyoruz böyle yüzümüzden mi yapalım?
Hoşçakalın.
Yüzümüzden yapalım gel.
Yüzümüzden yapalım hadi. <laughs>